Herkese merhaba arkadaşlar. Sesim niye değişik? Allah hiç bilmiyorum. Her neyse şimdi e, gördüğünüz gibi Rare teması gitmiş. Ben de zaten Rare almaya üşendiğim için almadım. Fazla sadece dövmedir, odur budur. Bakın size aldıklarımı göstereceğim. Cidden azaldım. Yani bilmiyorum. Amacım neydi? Azaldım. Yani <laughs> az alırken amacım neydi? Bakın şu kadar almışım ya. Millet bir şeyden, bir etekten, şu etekten elli otuz tane alır. <laughs> Ben üç beş tane almışım. Zaten gerisini hediye yolladım ben kendime. O şu şundan ya e, bugün arkadaşlar Rare, gördü, Rare teması gördüğünüz gibi gitti. Hatta e, Rare teması burada gözükmüyor. Normalde şu aa <laughs> pardon. Şu like, e, star ve Cyberpunk'in. Yani İngilizcem bu kadar. Burasının arasında Rare Week Rare. Ay, ne kadar güzel İngilizcem var, farkındasınız değil mi? Yalnız laptopun şarjı da bitiyor. Rare Week iki bin on beşin arada olması gerekiyor, o bile yok. Ama en çok satana geldiğimizde Rare olarak bildiğimiz şeyler Rare'likten çıkmış. Mesela bu elbise, bu etek, ondan sonra bu üst kalem. Bu kalemi ben ne kadar çok aramıştım. Ama buradan rengini seçiyorsunuz. Alınca tek, tekrardan sarı oluyor. Bu da Rare'ydi. Bu aralar beni unutmuşlar arkadaşlar. Bundan sonra çok komik bir video gelecek. Yani <laughs> bence komik. Bence komik yani. Evet. Eskiden Rare olup da şimdi Rare olmayan kıyafet kıyafetleri gösterdim size. Gördüğünüz gibi. Aleykümselam. Üst kalem. Daha da yok arkadaşlar. Bu video bilgilendirme amaçlı kısa bir videoydu. Umarım beğenmişsinizdir. Aslında beğenilecek bir şey yoktu. Her neyse arkadaşlar. E, bir de şunu deneyelim. E, şuraya Enes'in adını yazalım. Onun istek listesinde rareler vardı diye düşünüyorum. Şey, bakalım giden rareleri onlara yollayabiliyor muyuz? Aa, yok mu? Mol mol. Mol mol. P R D N. Her neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.